Belki de bu ve bu gider. Hiç belli olmaz.
Belki de sen gidersin.
Kes çeneni.
Hayal kırıklığına uğrama. Ben aceleye gelecek bir insan değilim.
Adnan pişman mıdır sizce?
Adnan'da hiç pişmanlık göremiyorum. Hatta Sera'ya açılacak gibi.
Nereden bileceğim peki evlendiğim zaman daha zorluklar çıkacak?
Senin ailenin şu saatten sonra ne dedi? Çok beni bağlamıyor. Kimse ailesini yok saymaz. Ben ailem seni istemese ben de evlenmem seninle.
Çekil! Dokunma bana! Kimse beni anlamıyor! Kimse!
Tamam.
Hadi bir ilişkiye başlayalım dersen ben senin samimiyetine zaten hiç inanmam.
Ey Adnan, sen bu kız için ne düşünüyorsun? Ben çok sevdim.
Bana yeşil ışığı yaktı, sana kırmızıyı gösterdi. Sen ertesi gün zaten ben vazgeçtim dedim.
Siz ne kadar doğruysanız ben de o kadar doğruyum.
İkinizin de aslında hala yoğun duygular içinde olduğunuzu fark ettim.
Hiçbir şey bilmiyormuş gibi davrandın, şok olmuş gibi davrandın. Ayrıca zaten Umut senin arkadaşındı.